Selam, ne yaptınız? Ben bugün sizlere çok güzel bir kitap getirdim ama öncesinde saçımı kestirdim sonunda. Artık biraz daha böyle özgür <laughs> hissediyorum. Bunu hepinizin okumasını istediğim için bu videoyu da sonuna kadar izlemenizi istiyorum. Çünkü kitap hakkında şöyle birkaç tane post-it de aldım. Post-it yapıştırarak anlatacağım. Okurken bayağı da bir not aldım. Kitabın hakkını vere vere okudum gerçekten ve bu ben deneyimlerimi <laughs> diyeceğim. Sizinle paylaşmak için de sabırsızlanıyorum. Fatih Cihat Köksal'ın yazmış olduğu Seyir Defteri isimli kitaptan bahsedeceğiz ve kitabın konusundan hafif hafif başlayarak sanırım bahsedebilirim. Kitap iki ihtiyarın kendilerine yardımcı olabilmesi için bir tane adamın izini sürmesiyle başlıyor ve bu iki ihtiyar otonom bir araç olan gemilerini de alıp bir yolculuğa çıkıyorlar. Bu ilk kez yapılan bir şey, yani otonom bir gemiyle yolculuk ilk defa yapılan bir şey. Özellikle de iki ihtiyar bunu yapıyor olunca tabii ki de bazı insanlar çok fazla karşı bu duruma. Zaten nitekim de geminin sinyali bir süre sonra kayboluyor. Biraz kendi fikrimi de söyleyeceğim kitabın konusunu anlatırken. Kitapta karakterlerin konuşmalarında geçen büyük bir bilgi akışı var. Yani gerçekten kitabı okumaya başladığınızda neredeyse her yerde, mesela şurası falan full bilgi. Hani hep bilgi var ve bilgi akışı çok yoğun olan bir kitap dediğim gibi. Ve ben bana bir şeyler öğreten, bana bir şeyler katmaya çalışan, sadece kurgu açısından değil de bilgi açısından da zengin kitapları çok seviyorum. Demem o ki eğer bu kitabı okursanız, ki bence okumalısınız, çok güzel macera, fantastik ve aynı zamanda arkadaşlık hikayesi diyebilirim ve tarihsel bilgileri de var ama kurgu şeklinde ağırlıklı olarak. Roman zaten. Her neyse. Kitabı okumanızı zaten tavsiye ederim ama kitabı okuduysanız da içindeki açıklamalar bölümündeki böyle bilgileri okumayı, hatta yemeyi böyle unutmayın çünkü gerçekten çok değerli bilgiler var içinde. Neyse, ben kitabın konusuna gelmeye devam edeyim. Bu iki ihtiyarın gezisi dediğim gibi geminin sinyalinin kaybolmasıyla aslında bir nevi böyle bir balta yiyor ama tabii ki de bu bir son değil. Bir fırtına çıkıyor ve bu fırtınayla bizi fantastik bir dünyaya aslında çağırıyor yazar ve biz de bu fantastik dünyaya dediğim bu iki ihtiyarla birlikte giriyoruz. Ve orada da deniz halkını, işte deniz canlılarını, hatta mitolojik bir dünyayı bile görmeye başlıyoruz ki o kısımdan itibaren kitap böyle hani pik noktasına ulaşıyor, muazzam bir yere kayıyor. Ayrıca bu arada pik noktası demişken aklıma geldi. Okuduğum kitaplarda güncel hayata dair bir şeyler görmeyi çok seviyorum. Hani mesela böyle son on on beş yılda yaşanmış bir olayı bir kitabın içinde görünce diyorum ki aa, elli yıl sonra bu kitabı insanlar okuyacak ve bizim yaşadığımız şeyleri böyle çok uzak bir tarihmiş gibi görecekler diyorum ve bu sebepsizce hoşuma gidiyor. Ve bu kitapta da Covid on dokuza yer verilmiş. Yani bayağı muhtemelen zaten Covid on dokuz karantina döneminde yazılmış bir kitap ve böyle hani onunla ilgili bir şeyler, maske takımı, işte bir şeyler duyunca Hoşuma gitti. E çünkü bizim yaşadığımız şeyler ve kolaylıkla empati kurabiliyoruz ve gelecek nesillere bir şekilde aktarılması gereken de şeyler. Hani sadece salgın deyip geçilecek kadar şey bir olay değildi çünkü. Biraz daha büyük bir olaydı. Neyse, onu da geçiyoruz. İnsan faaliyetlerinden dolayı ileriki yıllarda böyle dünyamıza neler olduğunu da görüyoruz. İleriki yüzyıllarda diyeyim. Hani bu hal gerçekten distopik bir anlatıyla çok güzel harmanlanmış ve okumaya başladığınız andan itibaren aa böyle olur mu acaba deyip böyle küçük kalp sekteleri geçiriyorsunuz. Akıcı, aynı zamanda öğretici, aynı zamanda eğlenceli ve macera dolu bir kitap arıyorsanız şu aralar, ki bence aramanız gereken bir noktadayız şu an. Gerçekten bu kitabı okumanızı delilercesine öneririm. Ben çok keyif alarak okumuştum. İkinci kitabı da gelecekmiş. Gökadalar serisi birinci kitaptı bu zaten. Üstünde de yazıyor. İkinci kitabı da heyecanla bekliyor olacağım. Meraklıyım. Yani ne zaman çıkacağı hakkında bir fikrim yok ama gerçekten çok meraklıyım ve ikinci kitabı okumak için de dediğim gibi çok sabırsızım. Okuyun okutturun diyelim o zaman. Bu kitap bence her ikisini de çok hak ediyor çünkü. O zaman bana vakit ayırdığınız, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizi bir sonraki videoda tekrar görebilirim. Kendinize çok çok iyi bakmanız dileğiyle. Hoşça kalın.